Alo.
Merhaba Esra abla.
Hoş geldiniz yayına.
Çok teşekkür ederim abla. Öncelikle sizleri çok seviyoruz. Bu şekilde sizlerle tanışmak istemezdik.
Keşke ama ihbarınız önemliymiş galiba.
Ee,
Selen Yıldız'ı tanıdığınızı iddia etmişsiniz.
evet, evet abla. Şimdi ben sana her şeyi en baştan anlatacağım. Annesi ve babasını.
Rabia da dinlesin. Rabia bak dinle.
Evet, annesi ve babası tamamen doğru. Tüm tahminlerinde doğru. Bu kız doğru bir ürken, e, böyle naif kızları. İşte ben sana sahip çıkarım, ailene ihtiyacın yok, ben senin yanında olurum. Her koşulda senin yanındayım deyip böyle size çok yakın bir şekilde davranıp e, sizi daha sonra o noktadan vuran bir kız.
Hı hı.
Ben kendisini sosyal medyadan tanıyorum. Daha önce de bir kız arkadaşıma da aynı şeyleri uyguladı.
Hı hı.
İşte ben seni buraya çağırıyorum, gelmezsen bu olur. Ee, işte senin babana bunu bunu söylerim. İşte boş ver aileni, biz bize yeteriz.
Evet. İşte bu. Evet.
Ben sana en iyi hayatı sağlayacağım. Zaten biliyorsun bu arkadaşımız var.
Arkanıza yaslanın.
Bu kızın bir kere çok ciddi bir alkolik.
Hı hı.
İkincisi çok e, şiddet. Şunu söyleyeceğim. E, umarım benim sesimi duyuyorsundur Rabia. Çok güzel bir kızsın.
Rabia duyuyor musun?
Çok...
Önce bir duyduğundan emin olalım.
Evet, ben duyuyorum ve bu ihbarın hepsinin yalan olduğunu o kadar iyi biliyorum ki.
Aa, inanmıyorum.
Peki dinle lütfen.
Nasıl
Evet.
Ben de sana şöyle söyleyeyim Rabia.
yıkamış?
Daha önce benim bir arkadaşımla konuşmuştu bu kız. E, hatta sosyal medyadan geçen sene miydi? Ondan önceki sene neydi? Biz de arkadaştık onunla. Benim çevrem çok geniş. Ben buyum, şuyum. Ee, arkadaşıma da daha sonrasında arkadaşım konuşmak istemediğinde işte saçmalıyorsun sen.
Ne olur yardım edin.
İşte babam benimle konuşma dedi diye cidden konuşmayacak mısın? Bunları söyleyen bir insan.
Hmm.
Ee, ben bunların hepsini ispatlayabilirim sana. Yani Türkiye'nin en güvenilir insanlardan birinin kanalındasın şu an. Esra ablanın yanındasın.
Hı hı.
En yakın süreçte bence hani Esra ablayla konuş. Hiç kimseye güvenmiyorsan, ihbarları teyide almıyorsan muhakkak onun yanına geç.
Hı hı.
Çok güzel bir kızsın. Hayatın daha çok başındasın.
Evet.
Ee, dünyanın bir insanın en güvenilir yer ailesidir. Bir insanın annesinden babasından daha güvenilir bir kapısı olamaz.
Gel.
Hiç kimseye güvenmiyorsan Esra ablaya güven. Yani emin ol o senin için en doğru kararları verebilecek çok büyük bir ekibe sahip. Bak biz gençler bile bir telefonun ucunda çoğu zaman korktuğumuzda bir Esra abla var diyebiliyorsak sen şu an zor durumda bunu diyebilirsin. Bunun ayıbı yok. Yanındaki kız ruh hastası. Yemin ederim sana bunu ben sana ispat bile edebilirim. Gerçekten edebilirim.
Kızlarla, yani kızlarla konuşarak e, yok işte e, ben senin her koşulda yanındayım, benim çevrem geniş.
Hı hı.
Bunları benim arkadaşıma söyledi. Allah'tan benim arkadaşım akıllı bir kız da kendisini Instagram'dan engelledi.
Bir, belli bir süre onların da böyle aynı benzer şeyleri yaşadı mı arkadaşınız da? Aileden uzaklaştırıldı mı?
Evet Esra abla, sana şeref ve namusun üstüne yemin ediyorum ki arkadaşıma dedi ki, konuşuyordu bu. Ee, benim biz farklı bir şehirde yaşıyoruz. İsim vermeyeceğim. Biz de batıda bir taraftayız.
Rabia kapattı. Hı hı.
E, çünkü kendisi Selen Hanım yanımda abla ve şu an duyuyor. Duydukları onu korkutuyor. Tüm Türkiye rezil olduğu için.
Hı hı.
E, arkadaşımla konuşma çabalarına girdi. Önce arkadaş
Hı.
Evet, evet, evet.
babında. Çok geniş. İşte sana bir iş imkanı sağlarız. Benim yanımda kalabilirsin. Sen reşit bir insansın. Korkma. Sana her türlü hayat sağlarım. Ya çok kafaya takıyorsun. Aileni çok önemsiyorsun.
Hı.
Aynı Rabia Sude'yi yaşattıklarını yaşattı. Ve annesiyle babasının tahmin ettiği her şey doğru Esra abla.
Şimdi yani şu anda telefon hattında geçmişte Selen'i tanıyan, e, Selen'in tavrını, e, yaptığı ve yapabileceği her şeyi bilen biri. Siz anlattığı şeyler sizin şu dönemde yaşadıklarınız mı?
Evet, evet.
Aynısı. Aynısı. Çünkü biz bunu çete olarak görüyoruz. Ben tek kişi olduğunu düşünmüyorum.
Selen yalnız değil zaten.
Çet, çete, on beş kişilik bir çete olarak duydum ben bunu.
Tek kişi değil bunlar. Çete, hepsini biliyoruz.
E,
Ben burada söylemek istemiyorum.
Ha, Selen yalnız değil.
kalabalık bir arkadaş grubu mu?
İsimlerini de biliyorum ben.
Ee, Selen'in Esra, bakın Esra abla, e, gerçekten elimden geldiği kadar, hani elimden gelse bir tane kız arkadaşı yok abla.
İsimlerini.
Bakın rehberini kurcalayın, bir tane kadın numarası çıkartamazsınız. Hepsi erkek, hepsi torbacı, hepsi orada burada
Evet, evet. Onunla
Evet.
gezen serseri, kim olduğu belli olmayan insanlar.
bağladı.
Şimdi hı.
Ee, Rabia gibi çocukları yanına alıyor. Ben sana karşıcı biri, baban şöyle biri, sen reşit bir çocuksun.
Anlattığım hikayelerin aynısı.
Sen özgür yaşamayı, özgürlüğü istediğin gibi, arzu ettiğin gibi, dilediğin her şeyi yapmayı hak ediyorsun.
Bunları hiçbirine gerek yok.
Evet.
Bu kadar kurallarla hayat mı geçer? Bakın bir insanı manipüle edebileceğiniz en önemli şeyler.
Evet.
Buraya baskı altında yaşıyorsun. Dışarıda hayat akıyor, sen burada kendini köreltiyorsun.
Tabii.
Halbuki ortadan, yaşamdan sınırları kaldırıp özgürlüğü vaat edip başka bir yere hapsediyor. Yani kendi kurallarının içerisinde. Şimdi <clears throat> söylediğim bir şey var. Hani bu sokak ağzıyla söyledin ama işin içerisinde bir de yasaklı maddenin olduğunu iddia ediyorsun.
Yani şöyle abla, e, alkol kullandığını çok net bir şekilde biliyoruz.
Hı hı.
Alkol net kullanıyor çünkü biz arkadaşımla konuşurken özellikle geç saatlerde arıyordu benim arkadaşımı.
Hı.
İşte ne yapıyorsun sen? Arkadaşım diyor mesela biz oturuyoruz, ha ben de içiyorum.
Ve bu kız gerçekten hani emniyet tarafından umarım en yakın yerden alınır ve sağlık raporu alınır.
Hı hı.
Çünkü abla e, bir,
Ne rapor alıyormuş?
Sağlık raporu.
efendim
Hı. Ha, dinliyorum.
yani şöyle söyleyeyim, e, kendinden çocuk kız, kız çocuklarıyla takılıyor.
Anladım.
Tehdit ediyor. İnsan mesela şunu yakalıyor Esra abla, bakın nokta şu. Mesela e, ben kendisinden küçüğüm, işte mazlum bir insanım, sessizim, sesim çıkmaz.
Aynısı.
Herkese inanan saf bir kızım değil mi?
Sude de öyle zaten
Hı.
Ha, evet, sizin kızınız da Sude de aynı şekilde böyle bir insan.
sorabilirsiniz. Evet, evet.
Mesela ben de arkadaş, sizle arkadaş oluyorum Esra abla.
Hı.
Sizin en hassas noktalarınızı buluyorum. Nedir? Babanızdan korkuyorsunuz, annenizden korkuyorsunuz. İşte mesela bir erkekle örnek veriyorum bir yerde buluşuyorsunuz ve bunu ailenizin duymasını istemiyorsunuz.
Hı.
Ben sizi bu noktadan vurup sizi hamle yapıp tek hamlede sizi yanıma alıyorum.
Hı.
Hiç önemli değil.
Aynısı.
Bak görüyor musun? Annem baban sana bunu yaptı.
Evet.
Ben sana kapımı açtım. Ve şu anda da söylüyorum o Selen denen kıza burada.
Hiç önemli değil. Ne olursa olsun.
Umarım beni de duyuyorsundur ve duyduğunu da biliyorum. Beni de çok iyi bir şekilde tanıyorsun. Benden şikayetçi de olabilirsin. Tüm hür hak iradeni de kullanabilirsin. Ama senin gibi insanlar...
Şimdi şeyi de merak ediyorum.
Hayatım sen de reşitsin, istediğini söylersin.
Bakın
Hani özgürlük böyle bir şeyse.
e, şu önemli. Siz bu kişi bu kişiyi nereden buluyorsunuz? Yani o kadar kişi içerisinde <clears throat> sosyal medyada bir grup gruba mı girmek istiyorsunuz?
Ya şöyle oldu. Ben açık açık yayın ismi verebilir miyim Hülya abla?
Tabii tabii, biplenir orası.
Orası biplenir zaten eğer şeyse.
Tamam bir...
Hmm.
Anladım. Yani bu eşleştirme ve match
Değil mi?
Ha, evet, eşleştirme.
programları var.
Görüntülü bir eşleştirme.
Görüntülü eşleştirme.
Önce arkadaşıma yanımızda bizim kanka falan çekiyor.
Hı hı.
Şuna bak.
Ondan sonra ya arkadaşım dedi ki hani dedi bir konuşalım ne olabilir ki falan. Instagram verdik biz buna.
Hı hı.
Sonra bu e, böyle takıntılı bir şizofren gibi on beş dakikada bir arkadaşımızı bizi arıyor.
Hasta.
En sonunda ben arkadaşımla görüşmemesi için hatta kendisiyle de kavga ettim.
Hasta.
Selen Hanım da bunu çok iyi bilir. E, bir daha dedim benim arkadaşımı aramayacaksın.
Hı hı.
Baskılarını, e, tedirginliklerini başkasının üstüne dene. Sen bizi nasıl rahatsız ediyorsun? on beş dakikada bir insan mı aramış?
Yani sürekli gündemine aslında birini alıyor. Yani bugün Rabia Sude ise sonra Rabia Sude gidecek.
Evet, bugün Ceyda'yı
Evet.
Yerine başka biri.
alıyor, yarın Esra'yı alıyor, öbür gün Ayşe'yi alıyor.
Hı hı.
İşte diyor ki e, yani nasıl olsa hani bunun sesi çıkmaz. Yanımda istediğim yere götürürüm.
Evet.
Hı hı.
Evimize gelmesinin sebebi de bu.
İstediğimizi eğlenirim.
Bunlar bana bir şey yapamaz, zayıf ve sessiz aile.
Şimdi e, ben bu arada Selen Yıldız'ın söz hakkını, cevap hakkını da kullanmasını istiyorum şu sebeple. Sizin anlattığınız böyle bir cesaretle, aman hani sizi diyorsunuz ki karakolun önünde bile aslında tahrik edip e, hani e, kendini iyi ifade edebilen
Evet.
Evet, evet çok bir de dik dik
biri.
Çok, çok
konuşur Esra abla. E,
Evet ama ben mesela
özgüvenli, çok özgüvenli.
Selen o kadar umarım cesaretlidir yayına bağlanacak kadar.
yayında da yayında da yayında da konuşmasını istedim ama çok enteresan. Mesela konuşma konuşmak istemediğini söyledi.
Hı hı.
Rabia Sude onun yerine konuştu.
Çünkü
yirmi yedi Mart'tan beri aslında Rabia Sude kayıp.
çünkü şu anda Rabia'cığım lütfen sesimi duyarsın.
Evet.
Yemin ederim şu an sana e, masum ayağına yatıyor.
Sen inanma, yemin ederim sana timsah gözyaşları yalan söylüyor.
Gözlüklerle geldi. Yalan söylüyor.
Onun ailesi bile onunla problemli. Bak onun ailesi onunla problemli. Onun annesiyle konuş.
Tanıyor musun ailesini?
Umarım ulaşabilirsiniz. O kızın umarım ailesi benim sesimi duyuyordur ve size bağlanır. Onun ailesi bile onunla problemli. Bunu bize anlatıyordu. Arkadaşım diyordu ki senin annen baban nerede? Ben annemle babamla görüşmüyorum. Aram iyi değil. E neden görüşmüyorsun? Çünkü insanların hayatına zarar veriyorsun.
Ya
Ailen bunlarla karşılaşıyor. Ailen sana sahip çıkmak bile istemiyor.
şu zaten sağlıklı değil. Yani anlattığınız Sude'nin yanına ailesiyle yaşadığı ve sırt çantasıyla hiç tanımadığınız bir yerde konaklar mısınız ya? Sosyal medyadan tanıdığınız insanı, yani çok sağlıklı bir yaklaşım değil.
Hülya abla bize ne diyordu biliyor musun? Ee,
Selen açısından da gittiğiniz ev e, farklı bir yerde olabilirdi.
Aşkım kandırdılar.
Başınıza başka bir şey de gelebilirdi. Yani hiç tanı sosyal medyadan bir match programından beni onunla eşleştirdi program algoritma, çantamı alıp gideyim. Yok böyle bir şey ya.
Ya nereden biliyorsun? Yanlış anlamayın da Nafi Bey dünyanın en kötü insanı belki.
Evet.
Ayşegül Hanım aynı şekilde. Belki bu aile uyuşturucu bağımlısı.
Ben o gün
Kullan.
Atıyorum şu anda. Sen geldin çıktın, senin başını belaya soktular.
Bunları da söyledik biz Selen'e.
o gün ben tereddütlü yattım. Kızımı ayrı bir odaya, ben kızımın yanına yattım. Kimdir, nedir, ne değildir.
Biz biliyoruz, farkındayız ama Sude artık bağlanmış.
Gece bir buçuk olmuş gitmiyor.
E, psikoloğa da her hafta götürüyoruz.
Gözlük var böyle masumane.
Nasıl vazgeçirebiliriz? İyi giderek.
Psikoloğunuz tabii ki söylemeyin yani eminim sizi yönlendirmiştir.
Evet, evet.
Yani bu süreç içerisinde kızınızla olan yaklaşımınız aslında o uzman olarak psikolog da belirlemiş.
Evet, evet. Bu
Evet.
Hep.
arkadaşlığı başladı. Haftalık psikoloğa gidiyorduk biz. Ne diyorsa onu uyguluyorduk. Ne diyorsa onu uyguluyorduk.
bir de Esra abla şöyle bir şey var, haberiniz de bundan olsun.
Buyurun. Tabii.
İnsanların evine misafir olmak istiyor.
Evet.
E zaten gelmiş.
İşte oldu. Saat bir buçukta kaldıramadık evden.
Yani
Bir buçuk olmuş gitmiyor.
E, biz işe gideceğiz, yatacağız. Çocuk okula gidecek. Al kızım dedim, yorganı verdim.
hani
Sen
Ya şöyle
misafirsin, geldin kaldın.
şurada yat.
arkadaşıma diyordu ki mesela ben Ankara'yı merak ediyorum. Aslında gelip bir hafta yanınızda mı kalsam? Yani hiç mesela bize demiyor yani siz in misiniz, cin misiniz, beni çarpar mısınız?
Müs-
Biz de döndük döndük.
Müsait misiniz, değil misiniz?
Yani kendisine şey dedim ben de. Hani nasıl dedim bize bu şekilde güvenebiliyorsun? Belki biz kötü insanlarız, belki sana zarar vereceğiz. Bana kimse karışamaz dedim. Çok ciddi bir özgüvene sahipsin sen.
Normal şartlarda Selen Yıldız sizin verdiğiniz bilgilerde Kırklareli'nde e, yaşıyor.
Evet.
Bu gerçek bir bilgi mi? Siz de böyle biliyor musunuz?
Şöyle söyleyeyim Esra abla, evet bizim bildiğimiz kadarıyla ya Kırklareli dedi ya Kırıkkale dedi.
Hı hı.
Ee, ama İstanbul ve Konya'yla çok ciddi bir bağlantısı var. Özellikle de Konya'da bunu asla zaten inkar edemez.
Hı hı.
En son da Konya'da olduğunu biz biliyorduk. Bize ben Konya'ya gideceğim deyip deyip duruyordu.
Sude için geliyor Konya'ya.
Ne kadar bir yakın zamandaki iletişimden bahsediyorsunuz? Bu son dört beş ay içerisinde mi?
Evet, evet Esra abla. En son ben onu arkadaşımla sonra Instagram'ımızı kapatmadan önce Ee, biz Aralık'tı sanırım. Ya Aralık'tı ya Ocak'tı.
Evet.
Anladım.
İşte ben Konya'ya gideceğim.
Hı, çok yakın tarihli.
Gelmişken Ankara'yı size göreyim mi falan dedi bize. Ya bize dedik hani işine gücüne bak.
Çok en, enteresan bir tarih söylüyorsun. Aralık falan gibi söylüyorsa zaten dört ay önce sizin kızınızla
Evet.
Evet.
internet ortamında tanışıklı.
Reşit olmasını
Yani...
Evet, Aralık.
bekledi resmen.
Ben tarih de veriyorum Esra abla sana yirmi beş Aralık. En son benim arkadaşım arama tarihi.
Hı hı.
Ben e, orada işte Konya'ya gideceğim. Ankara'ya gelip sizleri de görmek isterim. Zaten bir e, kız arkadaşım var. Onlarda kalacağım. Onun da birazcık sıkıntıları var.
Niye konuşmuyor Selen?
Hı. Siz o zaman.
Evet.
E, bu şekilde iddialarda bulundu. Biz de yani dedik ki teşekkür ederiz ama hani bizim ailelerimiz tanımadığımız insanları evimize almamızı doğru bulmuyor.
Peki çok teşekkür ediyorum. Verdiğim bilgiler de çok önemli. En son Selen Yıldız arkadaşının görüşme yaptığı tarihin yirmi beş Aralık olduğunu söylediğini e, söyledim. Bu önemli çünkü Rabia ile de o dönemde arkadaşlıkları başlıyor. Konya'ya gideceğini de altını çiziyor. Hem Selen Yıldız'ın söz hakkı cevap hakkı vardır hem de Rabia'nın ailesiyle görüşüp hani on sekiz yaşına reşit ya. Şimdi o zaman bu özgürlükse ve reşitlikse ben bu reşitliği sonuna kadar kullanmasını istiyorum. Ee, sonuna kadar da peşini bırakmayacağım bu konuda, onu söyleyeyim.
Evet.
Birincisi, özgür ve reşitsen buraya geleceksin, ailenin karşısına çıkacaksın ve diyeceksin ki ben reşitim kardeşim, sizle görüşmek istemiyorum. Selen Yıldız da reşit bir insan olarak söz hakkını, cevap hakkını kullanacak. Herkes reşitliğini sonuna kadar kullansın. Hiç bu konuda kendimi bu kadar reşit hissetmemiştim. Vallahi bak çok reşit hissediyorum.
Şu anda hala aklını yıkıyor, aklını yıkıyor, hala aklını yıkıyor.
Bana da verdiler gazı. Yok, devam edeceğiz bu konuya sonuna kadar.
Zehirlemiş. Çünkü çünkü belki bir şeye alıştırdı.
Bu arada çok önemli. Gel Nafi abi. E, bu konuyla ilgili çok güzel ve çok önemli ihbarlar geliyor. Bunların hepsini de bağlayacağız. E, bekliyorum Selen'i ve kızın Rabia'yı.
Çok teşekkür ederim bağlananlar. Sude, Sude ne olur gel anneciğim.
Tamam. Ay Sude'yi.
Yiğit için gel ne olur.
Elinde bir şey var onun.
Ha?
Elinde belki onu tehditkar edecek bir şey var. Ondan benim kızım korkuyor.
Ben burada kızdırmamak için söylemediğim şeyler var dinlerseniz.
Onu da söyle. Görüntün varsa, bir şeye dair karıştığın bir suç varsa, eğer bu sebeple seni tehdit ediyorsa korkabileceği bir şey var mı?
Olduğunu
Hayır, hayır.
Mutlaka olduğunu düşünüyoruz.
düşünüyoruz.
Kızınızın sizden korkması gerekiyor mu?
Hayır,
Hayır
E tamam bir.
kesinlikle.
asla, biz buraya geldik.
Kızım benim her zaman yanlışıyla doğrusuyla ben yanındayım.
Sude'mi götürmek için geldik.
Eğer her zaman arkasındayız.
Her zaman arkasındayız. Kaybetmek istemiyorum. Hele Selen'e verip elinde o çocuğu bitirmesini, tüketmesini istemiyorum. O bize düşmanlık yapıyor. Sude daha farkında değil. Farkında olacak ama iş işten geçmesin.
İş işten geçmiş olacak.
Ben buradan Sude'yi almadan asla gitmeyeceğim.
Zamana ihtiyacımız var, biraz da sabra.
Asla gitmeyeceğim.
Tamam mı?
Tamam.
Sizi uğurluyorum. Görüşürüz tekrar.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.